Merhaba arkadaşlar. Bugün Rumi oyunundayız. Ve şu an Rumi kıyafeti giyeceğim. Giydim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yüz yapalım. Sonra parkura gidelim. Bakın Kübra Nisan yüzü var. Yapamıyorum yüzü. Yüz yapamasam da bir şey olmaz. <clears throat> Bu aralar hastayım. O yüzden çok video çekemiyorum.
Ne oynuyorsun orada?
Söyledim ya, Rumi parkur oyundayım.
İlk defa mı oynuyorsun onu?
İlk defa Rumi oyun, Rumi parkura gidiyorum arkadaşlar. Bakın, ay çıkamadım. Ben biraz parkurlarda kötü olduğum için keresinde bir gizli bir merdivende oyun oynamıştık.
Evet.
Ama tabii ki de onun videosunu çekmedik. İsterseniz bu videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Şu kenarlardan hile yaparak geçeceğim. Hı. Aa, geçemedim. Senin hesabının ismi neydi? Sana söylüyorum.
Nasıl?
Hesabının ismi neydi?
Senin mi benim mi?
Senin. Çıkamadım ya. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunda biraz noob'um. <laughs> Ya. Ben bu oyunda noob'um. Hile yap. Ve hile yaparak geçtim. Tabii ki de ben hileciyim. Hileci Hazal'ım ben. Hileci Hazal, hileci Hazal'ım ben. <laughs> Hileci Hazal'ım ben. Ben arkadaşlar tam bitiriyordum. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Öldüm. Çünkü ben noob olduğum için. <laughs> Ben trambolinde biraz zıplamak istiyorum. Zıp, zıp, ya, zıp.
Z Z Ne? Ne kız? Kız ne yazıyorsun? Okuyamadım. Bu mu geldi? Her şeyi mahvetti arkadaşlar ya. Biliyor musun? Biliyor musunuz arkadaşlar? Kübra Nisa'yı tanıyorsanız Kübra Nisa'nın oyununa çıkmıştım bir keresinde ben. Zıp zıp çıkamıyorum. Herkesi öldüreceğim bu oyunda. Çünkü herkes noob oldu. Herkesi öldüreceğim. Arkadaşlar Rumi'ye dönüşemiyorum. Heh, dönüştüm arkadaşlar. Artık ben Rumi olarak yapacağım bu. Rumi olarak bana e, kalp gönderin yorumlara. Yorumlara da e, Instagram adresimi koyacağım. Oradan oyuna girin. Yani. Bence ben YouTube'a yazayım. Yazayım. Görün. Herkes görsün. E, YouTube'dan Roblox'a girip e, bana katılsınlar. Değil, değil mi?
Bence de.
Hep o, hem oyun oynayalım. Oynarız. Ben noob olduğum için hep ölüyorum. Ama şuradan bir karakter değiştirsem çok iyi olur. Bakın arkadaşlar ben Rumi oldum. Arkadaşlar biliyor musunuz? E, Squid Game bebeğini biliyorsanız videoyu like atın ama eskiden eskiden e, şeyi çok kötümüş. E, çok korkunçmuş. Sakın onun videolarını izlemeyin. Bir de gözünde kamera bulunmuş. Bu arada şu an biraz sessiz olmam lazım.
Ben oraya girebiliyorsam canlı alacaktım. Of. Robux'muş, benim Robux'um yetmiyor. Bir dahakine Robux yükleyip e, yükleyeceğim. Doğum günümde e, babamdan Robux isteyeceğim ve bana Robux verecek arkadaşlar. Hiç Robux'um kalmamış. Çünkü bütün Robux'larımı harcadı, harcadım. Neye harcadım? Boş, boş oyuna harcadım. Boş yere harcadım. Abla niye boş yere harcıyorsun derler, derlerse neyse bir şey söylemeyeceğim, çok komik. Reset. Direkt reset. Bunları almasaydım keşke. Direkt reset. Arkadaşlar. En kolaylarından başlayacağım arkadaşlar. Çok zor bir. Hep bu en kolayı. Buradan düşeceğim ama. Ben bu parkuru nasıl yapacağım? Bu oyuna gireceğim. YouTube'a kanal ismini bırakacağım. Ve o zaman bana katılın Roblox'tan. Yapın, göreyim sizi. Çünkü ben yapamıyorum bu, bu oyunu. Siz yaparsınız diye düşünüyorum. Bak yine düştüm. Bak yine düştüm ya. Bak hep düşüp duruyorum arkadaşlar ya. Ne kadar şanssızım. Bir kadar bile şansım. Bir tane bile şansım yok mu benim ya? Bak geçmiyorum. Hile hile hile. Atla. Hile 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 hile. Hile i i hile. Zıpla. Top zıpla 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 zıpla. Zıpla. Buradan buraya zıpla zıpla zıpla. Aa düştüm. Çok yapmıştım. Bugün biraz şansım, ben şanssızım arkadaşlar ya. Çünkü çok yapamıyorum. Ölüp duruyorum. Arkadaş, arkadaşlar ama bugün em, söylemedim. Ben insanın em, kanalına falan bugün linki bırakacağım. Em, bu oyundan sonra linki bırakacağım. Katılın, tamam mı? YouTube'a linki bırakacağım. Değil mi? Değil mi?
Evet kızım bırakacağım.
Oy. Ben buraları hile, hileyle geçmeye çalışıyorum. Tamam, burayı da. Buraları da yapıyorum. Ama ölüp duruyorum arkadaşlar. Ben bu oyunda biraz noob'um. Yüzüm Robux'la her şeyimi aldım. Güzel mi arkadaşlar? Bütün Robux'umu harcadım.
Ben balkona çıkarım.
Oyunu harcadım. Bir de bu kıyafetler için harcadım.
Tamam.
Pazardan aldım. Güzel mi arkadaşlar?
Ben balkona çıkardım.
Sizin de böyle güzel olması için kıyafetleriniz em, em, şey adresi em, fotoğrafını çekip gönderin ya da size YouTube'a. Yok, Instagram'a göndereyim. Instagram'a fotoğrafı çekip göndereyim. Em, onu onu siz de Robux Robux'la alınan yerden bulursunuz artık. Bu aralar em, biraz video çekmiyorum. Ama daha yeni video çekmiştik. Ney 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 düşeceğim, öleceğim ya. Hadi aha düştüm. Arkadaşlar reset yine. Üfletmeyin ya. İçecekleri üfletiyorlar arkadaşlar. Bak bu kaçıncıydı ya? Heh, bu ikinci. Bu birinci. Yok. Bu birinci. Bu ikinci. Bu üçüncü. Hayır. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Ben gidiyorum ya. Anlamadım bundan. Başka oyuna yollayayım mı kendimi? Yok, yollamayayım ya. Kaybolurum falan. Resetlenirim falan. Noob falan olurum. Noob demeyi bırakmam lazım. Vav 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 vav. P p p. Yes. Bob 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 semore. Arkadaşlar bakın yine Rumi'ye dönüştüm. Bakın o da Mira'ya dönüştü. Ya da Zoe. Unuttum isimleri. İsimlerini.
Dyson film serisi Embers'in Sezonun canlı tonlarından ilham alan bir renk. Amber Silk koleksiyonu. Sezonun rengini ve yeni bakım serisini
Tırpı tırpı. Tırpı nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorum? Ben de geliyorum. Nereye gidiyorum? Ben de geliyorum.
Oradan uçağa. Nasıl gidiyor oyunun Hazal'cığım?
Güzel güzel. Birisiyle oynuyorum.
Yani Keep Up şarkı, e, Keep Up'ın şeyini yapmışsın.
Ki
Saçını yapmışsın.
oyunda şöyle yaptım. Şuraya tıkladım. Ay şuraya tıkladım. Buradan şu karaktere dönüştüm.
Hı. Öyle oldu.
Sonra buraya tıkladım. Buradan dönüştüm.
Çok iyi yapmışsın. Aha.
Lan vurma! Şaklatma. <laughs> Ben de vurayım.
Sen de vur o zaman, al bir tane.
Al. Aldım. Vur, şaklat. Hadi yürü.
Bir de onu da yap.
Yürü. O benim arkadaşım. O benim arkadaşım. Gel arkadaşım. Vurmaya gidelim gel. Ben de gideyim. Gel gel. Ama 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 arkadaşım arkadaşım gitme. Arkadaşım da düştü. Ben düşürmedim. Ee, Kübra Nisa bunu bu videoyu görsün çünkü e, nasıl nasıl oradan atlanılmadığını görsün. Nasıl yapıldığını görsün. E, Kübra Nisa'da oynadığımızda bu oynuyordu ama yerinden. E, bizde oynamıyor. Benim oynadığımda oynamıyor. Yürü yürü. Geldim.
Arkadaşımıza bay bay diyelim mi artık hayatım?
Hayır daha demeyelim. Daha yeni başlattık videoyu.
Tamam canım ama bir kere oldu bayağı.
Olmadı daha bayağı. Arkadaşlar daha kapatmıyoruz kapatmıyoruz. Onun dediğine bak. Düştüm ama ya arkadaşlar. Hep düşüp duruyorum buralardan ben. Niye? Çünkü noob olduğum için. <laughs> Buradan çıkayım. Yürü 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 yürü. Basın beni.
Geç hadi.
Hı. Arkadaşlar buraya basın. Buradan. Arkadaşlar.
Hadi diyelim o zaman. Arkadaşlar diyelim.
Demeyelim ya, demeyelim. Demeyelim. Durun. Durun bir yerleşeyim bir, bir yere. Şurada bay bay diyelim bence. Şu pembe yerde.
Tamam diyelim hadi.
Şurada. Ha. Herkese bay bay. Sizi çok seviyoruz. Allah.
Kendinize iyi bakın.
I love you linkimi de bırakacağım. Unutmayın hiç.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Like, like, like.
Like, like. Bye bye.